beş tane atışımız vardı. beş atışı sekize çıkardık. Hikmet mi Meryem mi? Aycan mı İsmail mi? Düelloda kim gidecek, kimler kalacak?
Dostu düşmanı görüyoruz.
Her zaman bir şey demeye çalışıyoruz faydana.
Korkunç bir yağmur başladı Dominik'te. Survivor'ın en zorlu dönemi.
Gerekirse üstten at.
Zorlu oyunu, zorlu düello.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Survivor'ın kim veda edecek sorusunu sizinle konuşacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane yarışmacı birbiriyle canavar gibi yarışıyorlar ve hepsi de bir takımdan çıkmış arkadaşlar. Dediğim gibi artık oyunlar bireysele dönüşmüş diyebiliriz açıkçası. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle bir yağmur var ki bu yağmurda pek kamera bile iyi görüntü alamıyor diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kim veda edecek sorusunu size sormak istiyorum. Ben diyorum ki arkadaşlar Aycan Survivor'dan veda eder gider diyorum. Peki ya sizce kim? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.